Bazı insanlar vardır ki onlar çok önemlidir. Onlar bir toplum adına adeta ümit abidesidir. Yani millet ümidini onlara bağlamıştır bir yönüyle. Onların hareketleriyle çok şey olacağına inanmıştır. Onların tavır ve davranışları çok doğumlara sebebiyet vereceğine inanmıştır. Hafizan Allah, onların bir hatası, bir günahı toplumda ciddi sarsıntı meydana getirir. Kıble nümanın ters göstermesi gibi bir şey olur yani. Gemi fenerleri söner bütünüyle. Gemilerin gidip nereye aborda olacağı belli olmaz. Çok önemlidir onlar. Bu açıdan da belli noktaları tutmuş insanlardaki sarsıntı topyekün merhameti ilahinin kesilmesine vesile olabilir. Herkes konumuna göre, yani bir köydeki imam kendi konumuna göre, bir kazadaki müftü kendi konumuna göre, bir vilayetteki müftü konumuna göre, bir Diyanet İşleri Başkanı kendi konumuna göre, bir devletin başındaki adam kendi konumuna göre, kullukum ra'in ve kullukum mesulun en ra'iyeti, herkes çoban ve herkes güddüğünden vesayetinde olan insanlardan mesuldür. Yaptığı hatalar onlarda bir sarsıntı meydana getirecekse, çok kötü örnek olacaksa, kuvve-i maneviye inkisar yaşanacaksa şayet, hafizan Allah, o kendinden bilmeli onu. Benim yüzümden oldu demeli. Çok rahatlıkla söylemeli. İşte Hazreti Ömer'in mülahazası da bu. Peygamber değiliz biz yani. Herkes hata edebilir ve o hatalar başımıza birer musibet halinde geriye dönebilir. Hafizan Allah. Bunda hiç tereddümüz olmasın. Ama bazı önemli zatların hataları çok büyüktür onlar. Onun için Hazreti Pir diyor ki bu İhlas Kulesi'nin başından düşersiniz, derin bir çukura düşmek ihtimali var. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın lütuflarına mazhariyet ölçüsünde o mazhariyetin kıymetini bilmeyenler düştüklerinde düz bir insanın düştüğü yere düşmüyorlar. Derin bir çukura düşme ihtimali var.